4 damage. Selam dostlarım, ben Ayremix ve bugün sizlerle beraber Mortal Kombat 1 Ranked oynuyoruz. Karşıma Reptile geldi. Şimdi şöyle arkadaşlar. Oyunda direkt karakter seçtiğimiz için çatırt diye başladı şu anda. O hard punish'ti ama düzgün punishleyemedim. Neyse, sıkıntı yok. Kötü oynadım. Birazdan kendime geleceğim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir sallayış yok kanka böyle. Bu kadar random oynayamazsın yani. Şimdi oyun başlayacak. Ayaklarıma saldıracak. İzleyin. Ben de punishleyeceğim. Olmadı. Bir uppercut denemesi yaptı arkadaşımız. Hard punish bir yetenek. Yine ayaklarıma saldıracağını tahmin ediyorum. Wake up'ta şey saldırdı. Eyvah. Neyse. Düşürdüm komboyu. Normalde hiç düşürmezdim ama Yo'ya denk geldi birazcık sanırım. Ayaklarıma saldıracağını düşünüyorum yine. Geliyor mu? Yani böyle bir mesh yok kanka. Haberin olsun. Çok rastgele oynuyor. Bütün tuşlara basıyor. Ne yapacağını bilmiyor. Sadece saldırmak için saldırıyor.
Reptile wins.
Karakterinin safe'lerini bilmiyor. Gördüğüm kadarıyla. Sadece low atakların birazcık cheap, yani ucuzluğundan yararlanmaya çalışıyor. Rakibimi aşağıladığım için söylemiyorum. Analizlerimi söylüyorum. Gördüğünüz gibi yine yaptı. Aa, kötü punishledim. Benim hatam. Overhead. Low başlayacağım. Güzel bir komboyla bitirdim yani. Bu set biraz hızlı olacak gibi.
Take two.
Bir rakibim birazcık meshliyor. Uppercut saldıracak.
Şeyi var. Onu basmasını bekledim. Breaker'ını basmasını bekledim ve çok kötü bir yerde bastı gerçekten Breaker'ını. İyi ki orada bak bastı. Çünkü şimdi 400'lük combo atmak için şansım olmuş oldu. Gördüğünüz gibi 410 hasar ve Brutality. Sareena'nın Brutality'siyle bitirdim.
Brutality.
Normalde orada daha yüksek hasar da çıkartabilirdim.
Reptile wins.
420 küsur hasar çıkartırdım. Ama orada bırakıp hemen dashleyip rakibime throw atmayı tercih etmek istedim. Ne kadar hep first hit'i aldı ama hiçbir zaman işine yaramadı.
Take one.
<laughs> İlk defa böyle bir şey yapan birini görüyorum. Ha, yanlış bastım. Tamamen benim hatam. Biri daha güçlü bu arada. Yani aşağı bir yeteneği daha güçlü. Bu arada şeyi var diye atmadım yetenek. Zırhını basmasını bekliyorum armorunu derken bastı. Kendisi butonu. Bu yeteneğim çok safe bu arada. Kötü bir sallama. Fark atacağım.
Unbelievable.
Yani bir tık heyecanlanmış olabilirim.
Take two. Action.
O yeteneği Amplify atarsa punishleyemem. Ama Amplify atmazsa bayağı temiz punishlerim onu. Geldi. Sareena'mın yarım yükü var. Şu anda yakalarsam 400 combo atabilirim. Ve oyunu onun için sonlandırır. Vurdum. Armor'dan yararlanabileceğim mi diyecektim. Armor'ı delebilir miyim diye düşündüm. O yüzden devam etmeye çalıştım ama etmemem lazımmış. Benim hatam. Bayağı fatal flurry yedim aslında. 4.
Finish him.
Eline sağlık kardeşim.
Reptile wins.
Güzel rank maçıydı ama biraz hızlı bitti. Arkadaşımızın biraz acemiliğinden ve sürekli saldırma isteğinden kaynaklı. O yüzden bir set daha atalım. Videomuz için.
Yeni rakibimiz geldi. Hadi bakalım, kabul ederse oynayacağız. Özellikle karşınıza bilmeyen insanlar, rastgele oynayan insanlar geldiği zaman okuması ve onlara karşı oynaması bir tık yorucu olabiliyor. En azından benim için öyle oluyor.
Take one.
Yenilmez değiller tabii ki, çok çok daha kolay yenilmez. Ama nasıl söyleyeyim size, bir tık daha yoruyorlar insanı. Hemen bir optimalimizi atalım. Bu rakibimiz belli ki low'lara karşı korunma konusunda çok iyi değil. Overhead vuracağım. Zaten overhead korunuyor. O yüzden low'dan devam ediyor. Köşe avantajını da kaybetmeden.
Take two. Action.
Ama artık savunman lazım. Güzel kardeşim. Şimdi birazcık salladım burada. Ama tuttu. Yaptığı çok yanlış bir hareket.
Finish him.
Ve hızlıca sonlandırdı. Başlangıçlar birazcık basit olacak belli ki. Çünkü
Reptile wins.
benim kadar oyuna hakim olduğunu zannetmiyorum yeni başlayan insan. En azından önceki Mortal Kombat'lardan bir miktar hani tecrübem olduğu için. Tabii ilk ranked maçımda ben de ne yapacağımı şaşırmıştım.
Take one.
Hatırlarsanız karşımda bir Shang Tsung vardı. 4 damage. Oraya 1 girer diye düşünmüştüm. Direkt low bir special atacağım diyecektim. Zıplamayı akıl ettim.
Take two.
Oldukça yakınım, 1-1 ile başlayacağım diyecektim. Onun tabii ki daha hızlı olduğu için ister istemez şeyi bekledim. Breaker atmasını bekledim. O yüzden komboyu uzatmadım ama Breaker kullanmayı bilmiyor olabilir. O bana keyif vermiyor.
Yerime düşeceğini bildiğim için uppercut denedim arkadaşlar. Hard punish bir yetenek. Peki kullanmayı biliyormuş. Kimsenin şimdi. Ya. <laughs> Ne güzel Fatal Blow combo yapacaktım. Şey yüzünden, finisher ekranı yüzünden zaman durdu ve hızlı bastım tuşa.
Reptile wins.
Size güzel bir combo göstermek istiyorum. Gerçi fena olmayan bir combo az.
Take one. Action.
Reptile'ın özellikle uppercut range'i oldukça yüksek. O yüzden bol bol kullanıyorum. Buraya back forward girerdi ama olsun. Zıplamayı deneyebilir. Flawless.
I'm a slave no longer. Take two. Action.
Öyle değilim. Zıplayacak mı? Zıplamadı. Sadece o. O. Tamam. Çok zıplıyorsun. Bir daha zıplama. Onu da atma. O da hard punish. Gerçi ben beceremedim punish'lamayı. Bu biraz keyifliydi. Yalan yok. Çok vuracak bir combo da değildi ama dediğim gibi keyifliydi biraz. Ellerine sağlık dostum. Evet arkadaşlar. Yeni ranked maçlarımız bu şekilde oldu.
Reptile wins.
Karşıma biraz tecrübesiz oyuncular geldi ki bunu siz de fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Ancak yine de size keyifli bir combo videosu çekmiş olduğumu düşünüyorum. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.